Yarın çocuklar kedirir bunlar aç kalınca.
Bunun hayvanseverlikle falan bir alakası kalmadı.
Köpekleri de tınlamamaya başladılar.
Valinin kararını doğru bulmuyorum.
Vali Bey'e de teşekkür ederim.
Alınan karar doğrultusunda Muğla genelinde yaban domuzuyla mücadele projesi başlatılıyor değerli izleyenler. Milas sakinlerine soracağız, bakalım neler söyleyecekler.
Başlatılabilir yani. Çünkü domuz her yeri sarmış.
Çevreye rahatsız ediyorsa tedbir şart.
Bizim yaşam alanlarımıza girmeye başladılar. Çoluk çocuk bir türlü sokağa çıkamıyoruz.
Yani yerleşim yerlerini artık insanlar da tehdit etmeye başladılar.
Çok olan yerlerde yapılmasını bence uygun görüyorum.
Doğadaki canlıların kendi yaşam döngülerini insan olarak müdahale etmediğimiz sürece domuzlara müdahale etmek, öldürmek de gerekmez aslında.
Üzümlerin hepsini yiyordu, mısırları yiyordu, kavunları yiyordu. Bu alınan karar gayet iyi.
İnşallah faydalı olur.
Artık şehrin her yerindeler. Parklardalar, evimizin önündeler, çöpümüzün önündeler. Bence çok faydalı çünkü bir de domuzun popülasyonu çok fazla artıyor. Özellikle köpeklerin kısırlaştırılması ve köpek neslinin daha da az olması sonucunda artık yaşam alanımıza girmeye başladılar.
Allah'ın yarattığı bir hayvana da yani kurşun sıkmak, zarar vermek ne kadar doğrudur onu da bilmiyorum.
Hayvanlar da tamam ama insan sağlığı da önemli.
Hisarcık köyündeydim. Tepelerde çakallar pevlek durur. Bundan yavrusunu iyisini de yatmışlar. Güzel bir şey de bilmiyorum, temizlenir mi?
Yaşamı özellikle Güllük gibi yerde ciddi derece tehdit ettiğini düşünüyorum.
Şahsen hani artıklardan veriyorum Güllük'te yazdığımda. Çünkü yani üzülüyorum orada, görüyorum. Bir sürü yavruyla geliyorlar. Köpekler de var, bizim köpekler de onları koşturuyorlar ama köpekleri de tınlamamaya başladılar. Yani iki arada bir derede tabii ki mahsullere zarar veriyorlar. Onlar da haklı çiftçilerimiz. Biz de yani bir hayvansever olarak biz de haklıyız gibi. İnşallah yani ortada barışçıl bir çözüm olur diye düşünüyorum.
Yani olumlu olarak görüyorum ama tabii ki aşırıya kaçmamak ve doğal hayatın dengesini bozmamak şartıyla.
Vatandaşları dinlediniz. Bazıları domuzların çok çoğaldığını ve buna bir önlem alınması gerektiğini söyledi. Bazıları da evet tabii ki bu proje gerçekleştirilsin ama domuz popülasyonu da yok edilmesin. Onların da yaşama hakkı var. Belli bir seviyede kalsın dedi.